Merhabalar, hoş geldiniz Uluslararası Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne. Çok şıksınız öncelikle. Çok zarif bir tercih yapmışsınız. Herkes siyah giyerken siz
Evet, böyle bir yağ yeşil seçtim.
çok çok da yakışmış, çok da yakışmış. Peki nereden katılıyoruz? Yurt dışından mı, Türkiye'de mi yaşıyoruz?
Ben İstanbul'dayım, kulak burun boğaz uzmanıyım. Muayenehanem var, e, bol e, rinoplasti ağırlıklı işlemlerimi yapıyorum.
Hangi dalda ödül alacağız demeli miyim o halde?
E, yılın en iyi kulak burun boğaz uzmanı ödülünü almaya geldim.
Bir şey olursa sizin kapınızı çalacağız o halde.
Her zaman bekleriz, teşekkürler.
Daha önce ödül almış mıydınız mesleğinizle?
E, bilimsel ödüller almıştım akademik camiada ama hani bu anlamda böyle bir ulus şey almamıştım. Evet.
Daha nice nice başarılara, ödüllere inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık, iyi eğlenceler.
Sağ ol.
Sağlık sektöründe büyük başarılara imza atan Doçent Doktor Ayşe Sezim Şafak, Türkiye'nin en başarılı kulak burun boğaz uzmanı ödülünü almak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Türkiye'nin en başarılı kulak burun boğaz uzmanı Sayın Ayşe Sezim Şafak.
Bu aralar kapınız çok çalıyordur sizin, değil mi? Herkesin boğazında, kulağında, burnunda bir şey var. Tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun. Sağlıklı günler diliyoruz.
Tebrikler efendim.
Söyle ona Sebastian ağzımı açtırmasın, kalbini kırdırmasın akşam akşam. Eğer bir derdi varsa gelsin burada konuşsun, öyle atıp tutmasın arkamdan. Söyle ona Sebastian ağzımı açtırmasın, kalbini...